Bu dinin yeryüzüne hakim kılma metodunu belirleyecek olan Allah ve Resulüdür. Bunun dışında bütün hakim kılma metotları batıldır, merduttur. Hangi niyetle, hangi içtihatla, hangi duruma göre olursa olsun batıldır. Toplumlar ve yöneticiler Kur'an'dan ve sünnetten uzaklaştıkları sürece kendi hevalarına, durumlarına göre hakim kılma metotları ortaya çıkarmaktadırlar. Günümüzde bunların canlı örneklerini maalesef görmekteyiz. Birileri din için, Allah için batıl yola tevessül edip bu yolla Allah'ın dinini ikame edeceğini iddia edip şirkin bataklığına saplanabiliyorlar. Hiç mi Allah Resulü'nü örnek almıyorsunuz? Allah Resulü Mekke'de 13 yıl boyunca onca zulümlere, onca baskılara rağmen, onca tekliflere rağmen Allah'ın belirlediği metotların dışında hiçbir metodu tevessül etmeyip mücadelesini verip sonrasında Allah onlara yeryüzünde hakimiyet temkin verdi. Allah Kur'an-ı Kerim'de bu metodun nasıl olacağını bize öğretiyor. Kur'an'a kulak verelim. Allah içinizden iman edip salih amel işleyenlere vaat etti. Onlardan öncekileri yeryüzünün halifeleri kıldığı gibi onları da yeryüzünün halifeleri kılacak. Razı olduğu dinlerinde kendilerine iktidar, güç verecek ve korkularından sonra onları emniyete kavuşturacaktır. Bu vaatte bulunduklarım bana ibadet eder, hiçbir şey bana ortak koşmazlar. Kim de bundan sonra kafir olursa işte bunlar fasıkların ta kendileridirler. Demek ki Allah bize vaat etti. Allah vaadinden asla dönmez. Yalnız vaadin yerine gelmesi için belli şartlar belirledi. Bu şartları yerine getirdiğimizde Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Bu şartları şöyle sıralayabiliriz. Birincisi iman, ikincisi salih amel, üçüncüsü yalnızca Allah'a ibadet, dördüncüsü hiçbir şeyi ona ortak koşmamak. Bu şartlardan biri eksik olursa Allah'ın vaadi gerçekleşmez. Bu dört meseleyi iyi anlayıp idrak edip bunun üzerinde mücadelemizi, metodumuzu belirlersek Allah'ın bize vaat ettiğini mutlaka verecektir. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Allah vaadinden asla dönmez. Ama bunun dışında şeytanın aldatmalarına kananlar ve bu yolla İslam'ı hakim kılacağını zannedenler 1000 yıl da geçse varacakları yer şirkin bataklığıdır. Ötesi yok. Maslahat adı altında, ehveni şer adı altında bazı şeylere sarılmak Allah'ın dinini hakim kılacağını zannedenler ancak şeytanın vaadini yerine getirmiş olurlar.